Selam arkadaşlar. Bugün kupa maçında rövanş maçına 6-0 ilk yarıyı bitirdik arkadaşlar. Yedek ağırlıklı bir takımla sahaya çıktık arkadaşlar. Ve bakalım ikinci yarı nasıl bir oyun bizi bekliyor. Onunla ilgili hep beraber göreceğiz inşallah. Güzel bir sonuç, gollü bir maç daha bizleri bulacak. Şöyle kupadaki ilk maçımızı 5-0 yenmiştik arkadaşlar. Rakibi yakından tanısak 99 gücünde. Benim takımın gücü yaklaşık 120, tam 120 idi arkadaşlar. Yedek 5-6 oyuncumu yedek bıraktım. İlk maçı 5-0 kazandığımızdan dolayı ikinci maça fazla bir ağırlık vermedik arkadaşlar. Ondan dolayı ikinci yarıya yedek bir kadroyla çıkmak zorunda kaldım. Ondan dolayı da iyi yaptım aslında. Yedek oyunculara da şans vermek lazım ara maçlarda. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Evet, ikinci yarıya tekrar takip edelim maçımızı. Şurada tekrar atak devam ediyor arkadaşlar. Acaba 8-9-0 olur mu bu mücadele? Bekleyeceğiz, göreceğiz. Şu orta sahadaki uyumsuzluğu bir çözelim dedik. <clears throat> Golleri atan oyuncularımı şöyle bir tanıtım sizlere. Dakika 12'de Sülün, 25'te Filip, 33'te Kank, 36'da Kim, 42'de Ker, Sülün attı ve Sülün tekrar bir free kick golü atacak mı? Hayır, atamadı. İlk Sülün de normal yattığı golde free kick'ten atmıştı kendisi. Şuradan daha yakından görebilirsiniz. Şöyle Sülün 12. dakikada free kick'ten atmıştı. Yok pardon, 45. dakikada 2 golle oynuyor şu ana kadar. Şurada da bir topa kondisyon bonusumuzu verelim arkadaşlar. Evet, 62. dakikaya kadar 6-0'lık gibi bir üstünlüğümüz devam ediyor. Yedek ağırlıklı olarak çıktık. Şöyle yedeklerimizden bıraktım. Tahir yedek bıraktım arkadaşlar. İstanbul yedek bıraktım. Bir golümüz daha. Evet, Sülün'den geldi. Sülün 3 golle bu maçta hat-trick yapıyor arkadaşlar. Evet, yedek bıraktığım oyuncular Tahir, İstanbul, Yıldırım, Gazi ve kalecimiz. 1, 2, 3, 4, 5 oyuncuyu yedek bıraktık arkadaşlar. Evet, İstanbul yedek maalesef onu oynatmadım. 7-0 oldu. Toplamda 12-0'lık bir üstünlüğümüz var. 64. dakikada gelen Sülün'den 3. gol geldi. Evet arkadaşlar, 71. dakikaya girdik. 74. dakikaya geldik şu an. 7-0'lık üstünlüğümüz ve atağımız da devam ediyor arkadaşlar. Sülün'den güzel bir orta gol getirebilir. Topu çıkardılar arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle sistem hakkında küçük küçük bir bilgi vereyim size. 4-2-3-1 şeklinde oynuyorum.
Lan sınavlar falan da mı olmayacak?
Eğitim komple sona kadar uzaktan olacak.
Sistemimiz normal. Her iki kanattan kısa, açık, alçak, kolay, bölgesel ve açık offside taktiği şeklinde oynuyoruz.
Şu başkasının kanalına nasıl gidebiliyor?
Evet, buradan Sülün çok güzel bir gol ve dördüncü gole imza atıyor arkadaşlar. 78. dakikaya geldik. Bir oyuncu değişikliği daha yapalım arkadaşlar. Burada forvet oyuncumuz Metta'yı kenara alalım. Evet, şöyle iki değişiklik yetecek bu maçta bizlere. Evet, Metta gol atmış mı arkadaşlar? O kadar gol oldu ki takip edemedim. Evet, Metta gol atamamış. Sülün bir gol daha atıyor arkadaşlar. 5 golle. Bir gol daha atarsa bu sezon en çok gol atan oyuncular arasına girecek Sülün. Buradan da bir gol attılar arkadaşlar. Yani 9-1'de attıkları gol de güzel bir goldü. Bir taraftarımız daha geldi. Hacı kardeşimize teşekkür ederiz. Şinasi Yıldız kardeşime de teşekkür ederim. Buradan Filip bir gol mü atacak? Evet, Filip de attı. 10-0 oldu arkadaşlar. Evet, 100 gücündeki takıma toplamda 15 gol atmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yani yedek bir takımla 15 gol attık arkadaşlar. Çok güzel bir mücadele bizi bekledi bu maçta. Evet, şöyle bir gol daha gelebilir mi? 11-11'e falan. Yok, gelmedi. Maçta bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada oyuncu derecelendirmelerine bir kontrol edelim arkadaşlar. Oyuncularımız nasıl bir gelişim almış? Evet, genç oyuncumuz Ker her maçta olduğu gibi tekrar gelişim olarak en yüksek almış arkadaşlar. 6 gelişim özelliği aldı. Filip de yıldız oyuncumuz arkadaşlar. Çok kaliteli bir oyuncu olduğunu her maçta gösteriyor. Burada da toplam 5 beceri almış. Sülün 1 beceri almış arkadaşlar. Ker 6 beceri. Yedek kalecim Mutlu 3 beceri ve özel şey, bu sponsor ödüllerinden değil de ya bu oyun neydi arkadaşlar ya, unutuyorum hep. Ya en son oynadığımız turnuva vardı ya. Oradan gelen oyuncumuz arkadaşlar 24 yaşında, 104 gücünde o oyuncu da attı bir gol. Evet arkadaşlar, burada da teşekkürlerimizi gönderelim arkadaşlar. Desteklerinden dolayı teşekkür ederiz kendilerine. Evet arkadaşlar, şu kupadaki rakibimizi bir tanıyalım. Hangi rakip bize düştü? Evet, burada bir bağlantı hatası verdi arkadaşlar. Tekrar bağlandık. Evet, bir oyuncumuz gelişim aldı, Mutlu.
Evet, biz burada çeyrek finaldeki yerimizi aldık arkadaşlar. Ve bize rakip olabilecek bir takım, evet, Bestia 103 gücünde arkadaşlar. Tüm maçlarında galip ayrılmış. Şöyle takımına bir göz atmış olsak arkadaşlar. Evet, Lionel Messi'si var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir form yakalamış. 8 maçta 12 gol ligde. 8 gol Süper Lig'de. Süper Lig'de mücadele ediyor. AML, ML ve ST özelliği ve birebir golcü özelliği var arkadaşım. Evet, toplamda 20-26 gol atmış arkadaşlar. Güzel bir istatistik. 137 gücünde. Evet, dörtlü forvet de oynuyor arkadaşlar. Buna karşı nasıl bir oyun sergileyeceğiz? Onunla ilgili bir video da çekeriz inşallah. Evet arkadaşlar, forvet oyuncusu Martinez, evet, 21 golle oynamış şu ana kadar. AMR'si, evet, gerçekten oyuncuları golcü bir oyuncu var yani. 3 oyuncusu da güzel goller atmış. Yedeklerinde bir tane güçlü MR MC'si var arkadaşlar. Oynatmış mı hiç? Hiçbir maçta oynatmamış. Bu da muhtemelen bu oyunlardan gelmiş olabilir arkadaşlar. Evet. Gerçekten Lionel Messi ve Martinez iyi oyuncular. Ligde 8'de 8 yapmış arkadaşlar. Bir alttaki rakibinin güçte 96'da. Bir altındaki takım Bariket 106 gücünde. Aslında yani kolay bir ligde de değil yani. Yani güçlü bir takım aslında kendisi. Bunu geçersek Van Erciş'i bir yakından tanısak 100 gücünde. Evet, kupada, evet, Van Erciş'te de Mesafe diye bir oyuncusu var arkadaşlar. O da 132 gücünde. Bakalım, bunlar aslında dişimize göre sayılabilir. Bunlar bize çerez gibi gelir arkadaşlar. Şöyle bir antrenman olarak da bir kısa bilgi vereyim arkadaşlar. Oyuncuların formda kalması için antrenman metodu hakkında da bilgi vereyim arkadaşlar sizlere. Ben devamlı bütün antrenman şekillerimde en kolay olan antrenmanları seçiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde zorluk antrenmanlarını seçmiyorum. Bilginiz olsun. Siz de böyle yaparsanız oyuncularınız çok formda bir şekilde maça başlaması güzel olur arkadaşlar. Maça rahat bir şekilde başlayabilirler. Evet, şuradan devam edelim. İki antrenman yaptıracağız.
Evet, özel antrenörümüz de var arkadaşlar. Evet, burada son antrenmanımızı da yaptıralım. Sonradan kadromu hakkında kısa bilgi verip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, şöyle kadro hakkında kısa bir bilgi vereyim sizlere. Arkadaşlar şimdilik İstanbul oyuncumuzu yerine bıraktık. Tahir oyuncumu da Kank'ın yerine oynatıyorum. Yani ikisi aynı güçte ama Tahir daha genç olduğu için Tahir'i tercih ediyorum. Burada Gazi'mizi de yerine monte ediyoruz arkadaşlar. Evet, Çağlar Yıldırım var. Onu da Gazi ile yer değiştiriyoruz. Evet, Ker oyuncusundan söz etmek istiyorum arkadaşlar size. Buna hiçbir şekilde gelişim yapmadım. 69'larda çok çabuk gelişim sağlayan bir oyuncu. Şöyle becerilerine bakmış olursanız eğer savunmada 161 savunması arkadaşlar. Gayet gelişime açık bir oyuncu oldu da buradan. Yani yeşil paketimi biraz yeşil paket olsaydı bir oyuncuyu geliştirirdim ama yaşı da 19 olduğu için pek girmeyeceğim. Bu sezon bununla bu sezon oynayacağız arkadaşlar. Öbür sezon Gençlik Akademisi'nden DR pozisyonda oyuncum var mı? Onunla ilgili bir birazdan bakacağız arkadaşlar. Başka bir Hani kalecimiz var. Ahmet Hani, Iraklı oyuncumuz. Bunu da ben yaklaşık 28-35 token almıştım arkadaşlar. 27 yaşında Iraklı. Fena maçlar da çıkarmadı arkadaşlar. Hep 8-8 form aldı. Yani güzel maçlar çıkarıyor kendisi. Evet, şu Genç Akademisi'nden gelen Çağrı Yıldırım oyuncumuz var arkadaşlar. Onunla o da çok güzel maçlar çıkarıyor. Kupada biraz düşük puanlar almış ama o da iyi bir oyuncu. Ama bizim savunmadaki liderimiz Gazi tabii ki. Evet, Gazi gerçekten güzel maçlar çıkarıyor. Ker'in gelişime açık olması ve maçlarda etkisi de buradan belli ediyor kendisini. Evet, Sülün son maçta 5 gol attı arkadaşlar. Bir maçta 5 gol attı. Attığı gol sayısında biraz ilerleme oluyor arkadaşlar. 10-15 gol atmış. Ve bir puanda 144'ten 145'e geçmiş. Metta oyuncum da son maçlarda biraz performans gösterdi ama kendisiyle bu sezon veda edeceğiz. Zaten geçen videolarda da bahsetmiştim ben kendisiyle yolları ayıracağız diye.
Hakkında hayırlısı olsun. Marcel İstanbul oyuncumuz da golcü bir özelliğe sahip arkadaşlar. Evet, Marcel İstanbul 83 lig maçında bizlerle beraber. Onlarla biraz daha bir 3-4 sezon daha oynayacağız inşallah. Filip var. Bence bu takımın yıldızı bu oyuncu. Yani attığı goller de ortada arkadaşlar. Yani yaklaşık 14-17 maçta 25 gol gibi bir üstün performans ortaya sergiledi. 8 asisti de var arkadaşımızın. Evet. Bu kiralık gelen oyuncumuz arkadaşlar. İki maçta oynamış oldu bugün. Ligde 8, kupada da 8, kupada bir gol attı kendisi bugün. Evet arkadaşlar, Gençlik Akademisi'ndeki oyuncularım hakkında size kısa bilgiler vereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim inşallah. Evet, DR'nin yerine, K'nin yerine oynatacağım oyuncu Dang Jin Kim diye Güney Koreli bir oyuncumuz. Yani geçen sezon ben ligimde biraz Güney Koreli oyuncum olsun diye uyruğu değiştirip Güney Koreli yapmıştım arkadaşlar. Tekrar Türk uyruğuna geri döndük. Evet. Sağ beke bu oyuncu koyacağız. Stopere de yedek olarak arkadaşımızı monte etmeyi düşünüyorum. Yedek olacak. Ve forvetimiz de bu arkadaşımız olacak arkadaşlar. Şuradan daha iyi oyuncu isimleri ortaya çıksın buradan. Dang Jin Kim diye bir forvet oyuncumuz olacak. Şöyle bir defans oyuncusuyla aynı mıydı ismi? Evet, Dang Jin Kim. Enteresan gerçekten. Dang Jin Kim. Bakın isterseniz. Şöyle ikisinin ismi Dang Jin Kim. Yani bu ismi bir aslında bir isimle oynayabilir miyiz bilmiyorum. Yani bu arkadaşı biraz daha geliştireceğiz. Şu an 78 gücünde. Evet, buradan gelecek ödüller de var bize özel sponsor ödüllerinden. Buradaki özel sponsor ödüllerimiz var arkadaşlar. Buradan altyapıyı geliştirmemiz için seçenek verecek bize. Evet, iki maçımız kaldı. 60 puan alacağız. Ve Sülün oyuncumuz 150'ye geldiği zaman buradaki 120'yi de alacağız arkadaşlar. Burada kaldığımız bölüm var arkadaşlar burada. Evet, Gençlik Akademisi ödülünü alacağız buradan. Onu da o Gençlik Akademisi bir gün sürecek diyor. Bu yetenek olacak. Bu da onun da ilgili bir yeteneği vereceğiz. Yani birebir golcü özelliği verebiliriz inşallah. Burada da altyapıya, Gençlik Akademisi'ne bir oyuncu eklenecek buraya kadar gelirsek. Burada da bize bir DMC verecek arkadaşlar. 97-92 puan arasında. Bir de bize bir forvet oyuncusu gelecek. 7 ile 9 yıldız arasında, yani yaklaşık 120-124'lük bir oyuncu olacak. Yani bunu da artık deneyeceğiz arkadaşlar. Şu ödülü alabilsem çok güzel olacak da, şu duran top özelliği olan oyuncu.
Evet arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Sağlıklı kalın inşallah.